Sayfa 20'deyiz. Konuşma balonlarını kendimize göre dolduralım çocuklar. Mesela buradaki kız ne demiş olabilir ki? Tabii ki bizimle oynayabilirsin demiştir. Sizce buradaki kız ne demiştir?
Evet. Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Evet, hadi yazalım oraya. Ben de sizinle oynayabilir miyim? Oynayabilir miyim? Oynayabilir miyim? Evet. Ben de sizinle oynayabilir miyim? Oynayabilir miyim? Evet. Tabii ki bizimle oynayabilirsin. Kalemimi alırken izin istersen sevinirim. Bu aşağıdaki kız ne demiş olabilir sizce?
Özür dilerim arkadaşım. Bir dahakine olmaz.
Evet. Özür dilerim. Bir dahakine olmaz diyebilir, değil mi? Özür dilerim diyebilir. Evet. Özür dilerim. Evet. Peki. Buradaki kız, seni anlıyorum. İtirazını kibar bir şekilde söylediğin için teşekkür ederim. Bu kız ne demiş olabilir?
Beni anladığın için teşekkür ederim.
Ama onun öncesinde seni anlıyorum. Evet. Ne diyebilir başka? Evet. Batukan'ın dediğini yazalım o zaman. Başka düşüncesi olan var mı? Evet. Beni anladığın için teşekkür ederim. Peki. Özür dilerim. Arkadan arkadaşım yanlışlıkla çarptım. Özür dilerim arkadaşım, yanlışlıkla çarptım. Ne diyebilir bu kız ona?
Önemli değil.
Teşekkür ederim hatanı anladığın için.
Evet, teşekkür.
Önemli.
Önemli değil. Teşekkür ederim hatanı anladığın için diyebilir, değil mi? Evet. Özür dilerim arkadaşım. Yanlışlıkla çarptım. O da önemli değil diyebilir. Çünkü özür dilemiş, değil mi? Yanlışlıkla çarpmış. Önemli değil Hata da yapmamış aslında. Yanlışlıkla çarptığı için önemli değil diyebilir. Çünkü zaten özür dilemiş ve yanlışlıkla çarptığını ifade etmiş, değil mi? Evet. Yan taraftayız. Aşağıda verilen ifadeleri cümle içinde kullanalım. Tebrik ederim. Kim cümle içinde kullanabilir? Tebrik ederim. İçinde tebrik ederim kelimeleri geçecek.
Seni tebrik ederim.
Seni tebrik ederim. Başka? Mesela
Aslı başarıyla sınavı tamamladı.
maçı kazandığınız için sizi tebrik ederim. Olabilir mi?
Öğretmenim ben de
Evet. Maçı kazandığınız için sizi tebrik ederim. Sen de söyle bakalım şimdi cümleni. Kemal.
Arkadaşıma doğum gününü tebrik ettim.
Doğum gününü tebrik ettim. Evet, aferin. Üzgünüm. Üzgünüm.
Okullar açıldığı için üzgünüm.
Anlamadım.
Arkadaşımı üzdüğüm için çok üzgünüm.
Arkadaşımı üzdüğüm için çok üzgünüm. Evet, yazalım. Arkadaşımı üzdüğüm için çok üzgünüm. Evet. Peki, lütfen. Lütfen.
Kaybanın lütfen yardımcı olur musun?
Lütfen bana yardımcı olur musun?
Lütfen kalemimi verin.
Lütfen kalemimi verir misin? Evet, verir misin derken misini nasıl yazıyoruz çocuklar? Ayrı yazıyoruz.
Ayrı.
Aferin.
Öğretmenim bir tane daha var.
Çocuklar, öğretmenin ve arkadaşlarınla iletişim kurarken hangi altın sözleri kullanırsın? Senin için önemli olanı kırmızıya boyar mısın? Hadi bakalım boyayalım.
Günaydın.
Hadi bakalım boyayalım. Mesela günaydın der miyiz?
Ne?
Günaydın.
Evet.
Evet deriz. Şöyle ben çarpı koyuyorum. Siz boyayabilirsiniz. Bence çarpı koyun.
Başarılar.
Başarılar der miyiz? Evet.
Evet.
Peki üzgünüm der miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. Hoşça kal der miyiz?
Evet.
Evet. Yeter artık.
Özür dilerim.
Yeter artık der miyiz?
Hayır.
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 Özür dilerim der miyiz?
Evet.
Evet. Bana ver der miyiz?
Hayır.
Hayır. Tebrikler der miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. İstemem der miyiz?
Rica ederim.
Hayır. Kabul edemem der miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. Peki, iğrenç görünüyor der miyiz?
Hayır.
Hayır. Rica ediyorum der miyiz?
Evet.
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 Güle güle der miyiz?
Evet.
Evet.
Kolay gelsin der miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. İyi günler der miyiz?
Evet.
Evet. Lütfen afiyet olsun. Teşekkür ederim der miyiz çocuklar?
Evet.
Evet, üçünü de deriz. Aferin size. Çevirin bakalım sayfayı. Dinleme kurallarındayız.